Evet arkadaşlar, şu anda oğul ana arının konduğu yere birikmeye başladılar. Ana arı burayı tercih etti. Görmüş olduğunuz gibi salkım oluşturmaya başladılar. Üzüm asmama kondular. Biraz yükseğe kondular ama alması biraz zahmetli olacak. Ana arı burayı tercih ettiği için buraya kondular arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada salkım oluşturmaya başladılar. Hepsi buraya toplandıktan sonra temiz bir kovanıma bu çıkan arı oğlumu alacağım.